Yeni promo ile birlikte gelen ölümsüz ol geliştirmesi nasıl yapılır sırasıyla size onu anlatacağım. Öncelikli olarak geliştirmeler kısmına girdiğimizde ölümsüz ol 1 diye bir geliştirme var. Bu geliştirmeye girdiğinizde 85'lik maksimum bir oyuncuyu seçiyorsunuz. Mesela benim burada aklıma yatan Casemiro. Casemiro en sonunda sanırım 92 veya 93'lük 3 playstyle'lı bir karta dönüşecek. Buna başladık diyelim. Bu arada öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Aklınıza yatana kadar sakın başlamayın. 19 gün süresi var. Daha sonrasında pişman olmamanız için biraz bekleyin, iyi düşünün. Buradan geliştirmeyi başlat dersem Casemiro toplam 3 maç yaparak 88'lik versiyonuna ulaşıyoruz. Bu geliştirme bittikten sonra bu 88'lik oyuncuyla yine görevlerin içinde ölümsüz ol sekmesinin altındaki zanaati keskinleştir görevlerini yapıyoruz. 10 tane playstyle verecek buradan. Bunları da daha sonrasında oyuncumuza basacağız. Tabi bununla da bitmiyor. Bir üst taraftaki ölümsüz ol yerel kahraman görevlerini de yaparak oyuncumuzu cam mı yapacağız yoksa MDO mu yapacağız ona karar vereceğiz. Yani ilk geliştirmeye başlarken doğru oyuncuyu seçmeye dikkat edin. Aklınıza yatan oyuncuyu seçin. Bu görevi de bitirdikten sonra gördüğünüz gibi sağ taraftaki pozisyon seçiminden birini oyuncumuza eklemiş olacağız. Daha sonrasında bu promonun ikinci haftası, yani haftaya cuma gelecek yeni geliştirmeyle birlikte de oyuncumuzu bir üst seviyeye ikona çıkartacak geliştirme kısmına geçeceğiz. Zamanı gelince onun da videosunu çekmiş olacağım. Aklınıza takılan bir şey varsa yorumlardan veya DM'den bana iletebilirsiniz. Bu tarz videolar için beni takip etmeyi unutmayın.